Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Selamun aleyküm.
Bayağı yani karakterler çok karikatürize ve olmuş yani. Seslendirme dışında iyi yani. Baksana.
Hoş geldiniz genel başkan.
Bunun seslendirmesi iyi.
<laughs> Gün geçtikçe gelişiyoruz
Neyse vergilerimiz iyi, iyi.
efendim.
Bu ne?
Bu yalan jeneratörü. Herhangi bir konu giriyorsunuz, onunla ilgili yalan üretiyor.
Harika.
Hı? Bir konu söyleyeyim mesela.
Külliye meselesi.
Külliye. Hafif, orta karar, kuyruklu.
Bilmem. Hafifle başlayalım.
Güzel seçim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu neden 22 yaşında birine seslendirmişler ya?
Külliyede altın klozet var.
Bu bayağı hafif oldu, değil mi?
Aynen.
O zaman
Abi nasıl hafif bu arada ya? <laughs> Ya videonun kendisi itiraf şeklinde.
külliyede musluklardan süt akıyor.
Yani fena değil gibi ama.
Daha bomba bir şey yok mu?
O zaman sizi insafsız yalan aracıyla tanıştırayım.
İşte bu. Biz de insansız bir şeyler yaptık yani.
İnsafsız dedi.
Abi CHP İHA mı yapacak kendi kendine yani? Ben buradaki göndermeyi hiç anlayamadım. CHP kendi kendine İHA mı yapacak? İddia bu mu? Muhalefet partisi İHA mı yapacakmış abi?
Tamam, bir yerden başlamak
AKP yaptı abi. Tamam da o hükümet olduğu için hani CHP en son ne zaman hükümette siz biliyor musunuz? O zaman <laughs> insansız hava aracı diye bir şey yoktu zaten.
lazım sonuçta, değil mi?
Geçenlerde ambulans uçakla yeni doğan bir bebeği kurtardılar biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi İYA'mız bakın onu nasıl çarpıtacak.
Ambulans uçaklar yandaşlar için kullanılıyor.
Oo, güzel.
Bitmedi. Dilerseniz şu kolu kullanarak insafı azaltabiliyorsunuz.
Ambulans uçak Sağlık Bakanı'nın yakınlarına tahsis edildi.
Oo, müthiş.
<laughs> Hı?
Sağlık Bakanı'nın yakınları ambulans uçakla mangal yapmaya gittiler.
Ha şey, bu fazla olduğu gibi. Buna
Yani ambulans uçakla değil ama Kıbrıs'a mangal yapmaya bir gittiler böyle 20-25 tane uçakla, <laughs> onu unutmadık.
hemen cevap verirler. Komik duruma düşmeyelim.
Cevabın önemi yok ki. Tek yapmanız gereken aynı şeyi defalarca söylemek.
Ama nasıl?
<laughs> Papağan iksiri.
Papağan mı?
Lütfen için. Şimdi yardımcınıza bir şey söyleyin. Bir soru sorun mesela.
128 milyar dolar nerede?
Bunu açıkladılar genel başkanım.
128 milyar dolar nerede?
Kendi vekilimiz İlhan Kesici de bu paranın kaybolmadığını söyledi ya.
128 milyar dolar nerede?
Durduğu yerde duruyor.
128 milyar dolar nerede?
Ben daraldım yalnız.
Ürettiğimiz en iyi yalanları zaten listeledik bakın.
Harika.
128 milyar dolar nerede?
Ne zaman geçer etkisi?
128 milyar dolar nerede? 128 milyar dolar nerede?
Onu henüz bilemiyoruz.
128 milyar dolar nerede?
Ha bu arada şu jellerden sürmeyi ihmal etmeyin.
128 milyar dolar nerede? 128 milyar dolar nerede?
Dezenfektan mı?
Hayır, yüz kızarmasına karşı geliştirdiğimiz bir formül.
128 milyar dolar nerede?
<laughs>
<sighs> Dezenfektan. Tek çandan alındı herhalde. Hakkı Alkan aşı için ABD'ye gitti. Çok kolay randevu aldığını söyledi. Eczanede olacak aşı. 9 gün kalacak ve dönecek. Süreci blog yapıyor. İlk Aa! Oha!
Az önce bir şey oldu. Amerika güzelleşti. Ben Türkiye'deki hiçbir restoranda görmedim. Hani yan masadan gönderdiler. Şampanya gönderiyorlar hani yan masadan. Abim.
Ben bunu bir takip ederim aga. Kral başarıyla eczanede aşı olabilirse I'm outta here bro. Zinlos Kruk hoş geldin hocam. Ama 9 gün yetmez ki, ikinci doz için bir daha gitmesi gerekir. Yani. Belki. O ne lan kertmenkele.
Modern din.
Hayır beyler, kanalı kapattırtmayın. Hayır. Hayır. Hayır beyler. Abi çok kısa dinlesek pişman olmayız bakayım. Hayır. Gecelerin Lordu ve Araz Bey'e hoş geldiniz. Abi ben oyuna geçiyorum. Scared. Kuklalı tabii ki scared amına koyayım. Kuklalı. Gel sen aç 25.000 kişi o videoyu. Allah Allah. Tabii ki scared lan. Siz oyun oynamayacağımı mı zannettiniz ha? Türtükler.
AKP demişken şuna bir göz atar mısın?
Bu videoda izahı olmayan durumların mizahı yapılmaktadır. Bundan rahatsız oluyorsanız
Hayır. Her şey çok kötü. Oyun oynamayacak mısın? Saatlerdir Tarkov oynuyorum. Yan ekranda ve kötü şeyler izliyorsun. Bıktık. Ya açtım tamam ya. Öf, öldürdünüz beni ha. Feyzi sikeceğim ha. Arkadaşlar yeni oyun. Yeni oyun. Bugün yeni oyun. Eskiden Warcraft'ta mod olan aynen Dota gibi bir mod olan bir tane oyunun stand-alone'u çıkmış. Onu oynayacağız. Onu oynayacağız. Evet, bu doğru. Bu doğru. Ben bunu lisedeyken falan çok oynardım. Stand-alone oyunu nasıl olmuş şimdi göreceğiz. Adı Element TD. Element Tower Defense. Tower Defense modları çok ünlüydü o zamanlar. Avrupa. Ne oluyor lan? Bir Tower Defense oyunu. Bunu deneyeceğiz. Alo.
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 Alo. O.
Girin bakalım.
Abi şimdi nasıl kuruyorsun bizi? Nasıl alıyorsun bizi?
Multiplayer diyorum. Tamam mı?
Hı? Hı?
Host game diyorum. Siz oraya giriyorsunuz sanırım. Takımlı mı? Herkes free for all mu?
Rol canım.
Free for all açıyorum.
Bir sana girelim.
Hostum girin bana. Invite var bak burada. Dur ben sizi bulayım amık. Karol'u çektim. Jumper kıskanı çekiyorum. Neredesin Jumbo?
Canım.